Atlar tıraş edilirler. Bu tamamen binicinin, at sahibinin isteğine bağlı olarak yapılan bir şey. Aslında atlar kendilerini, vücut tüylerini hava şartlarına göre çok iyi ayarlayabilmektedirler. Kış aylarında üzerine hiçbir şey örtmediğinizde bir atın tüyünün hızlı bir şekilde uzadığını ve kendini soğuktan koruduğunu görebilirsiniz. Havalar ısındığında da aynı tüyleri hızlı bir şekilde döktüğünü, kısa tüyleri çıkarttığını görürsünüz. Ancak sürekli kullanılan, binilen, performans gösteren hayvanlarda kış şartlarında çalışma sonrasında terleme oldukça sık olur ve atın terinin soğuması uzun zaman alır. Bakımı zorlaşır uzun tüylü bir hayvanda. Bu nedenle genelde tıraş edilmesi tercih edilir. Yaz aylarına girerken, tüy dökmeye başlarken tıraş edilebilir ve kış öncesinde de tüyünü uzatmadan tıraş edilir. Ancak tıraş edilen atların özellikle soğuk havalarda üzerine örtü örtülmesi gerekir. Aksi takdirde soğuk havada kalacağını hem üşümesini istemeyiz, bu kötü bir şeydir. Hem de hızlı bir şekilde zaten tüylerini uzatacaktır.